Hepinize merhaba arkadaşlar, ben BEEFLIES. Bugün başka bir Minecraft videosuyla sizlerle beraberiz. Ve yanımda Kuzey var.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün onunla birlikte Bedwars oynayacağız arkadaşlar Minecraft'ta. Kuzey'i daha önceki videolarımdan tanırsınız zaten. Brawl Stars'ından Roblox'una kadar bütün videolarda vardı. Şimdi Bedwars oynuyoruz. Bedwars'ın ne olduğunu bilmeyenler için, Bedwars'ta herkesin kendi yatağı var ve onu korumakla görevlisiniz. Yatağınız kırıldığında yeniden doğmuyorsunuz. En sona kalan takım da kazanıyor. Kuzey, ben yaparım lütfen yani sen. Arkadaşlar bu Habibi'nin bacakları yorulmuş. O yüzden köprü çekemiyor.
Evet ya. Bekle.
Diyeceğim ve düşeceğim kesin. Allah çarpacak.
Habibi'ye bir şeyler söylemek ayıp mı?
Habibi bu arada Katar'la.
Klasik olacak bir zahmet.
Dur dur.
Allah!
Adam öldü.
Kır. Hayır! TNT beni patlattı. White takım sonu üyesi nerede?
Bir kişi gitti. Diğeri burada. Mal.
Belki ben köprüde onu kıstırırım diyeceğim. Sen elimle öldün.
<laughs> Elimle öldürdüm. <laughs> O 64 tane beyaz yün.
Tövbe edecek.
Dur. Çok iyi bir fikir geldi. Yatağımıza beyaz yüne kaplarsak yatağımız kırıldı sanarlar.
Elon Musk.
Yapalım mı?
Neden de o kadar çok beyaz günü?
Çünkü adamlar yere atmışlar yanlışlıkla.
Olur, kapla, mantıklı. <laughs>
Dal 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 dal.
Umarım işe yarar.
Bu arada çok mantıklı bir fikir. Bir de
Sen bu mantığı bir tane TNT aldım.
ben köprüyü çekiyorum.
2 tane TNT lazım olabilir belki. O yüzden yoldan geçerken alırım. Umarım.
Bu arada arkadaşlar artık her cumartesi ve pazar günleri benim video atma saatlerim. O günler kanalıma bakabilirsiniz. Mining City. Kuzey çok vuruyor.
Ben de anca geliyorum, bekle.
Lütfen. Hayır.
Bekle, arkadan geldim.
Oğlum.
Ay, adamlar düz yünle kaplamışlar. Bed defense önümüze veriyorlar.
Gördü galiba arkadaşlar.
Görmeseydi yaklaşmazdı demek ki görmüş yani.
Kuzey sen TNT,
Aldım ben de.
ben oyalama Kuzey.
Afgan saldırı.
Afganistanlı Kuzey.
Tamam, sen de geri kalan. Ben TNT koymadım.
Arkadaşlar adamı nasıl gaza getireceğim bak. Bak adam gelecek şimdi.
Taktiğim işe yaradı gördüğünüz gibi. Adamı öldürdüm.
Hayallerimde. Sen pembe hallet, ben gri hallediyorum.
Zor olacak ama. Ya öldüm ya. Yok, adam güçlü.
Ama ben gri hallettim.
Güzel.
Adamların base'e dönmesini bekleyeceğim.
Base'de.
Sadece iki takım kalmış yatağı olan.
Öyle mi? Onlardan biri biziz zaten. Arkadaşlar bu kılıcı yaparsam kanala abone olmak zorundasınız.
Öldü.
Arkadaşlar yaptım, kanala abone olmak zorundasınız.
Bu arada Grey takımın final kill'ini aldım. Benim ateş topum nerede? O nereye gitti ya?
Bak pembişi şimdi taklaya getireceğim, iyi izleyin arkadaşlar. Burada baba pro taktikler tükenmez.
Ben şu an gözüme kestim takım yeşil. Yeşil takımı arıyorum ve buldum. 2 TNT.
Ah! Bu ne? Allah'ım. Adam fare sıçanı attı, neyse.
Fare sıçanı.
Adamı taklaya getireceğim arkadaşlar, iyi izleyin. Bakın adamı sinir edeceğim. Yine fare sıçanımı atacak. Yapışkan tuşlar. <laughs>
Olabilecek en normal şey.
Bunda değil. Arkadaşlar 360 no scope'u atarsam kanala abone olmak zorundasınız. Bruh. Kuzey koluma çarptı.
Hayır. Ben I mind in my business. Bir tane TNT'ye ihtiyacım var. Çabuk getir. 2 tane falan.
Bir tane var bende. Bakın. Hemen gel. Aa, elmasları almayı unuttum.
Ha, Ege 2 tane al gel çabuk, hızlı ol.
Mining Fatigue alırım muhtemelen. Blindless veya yok, Hellpool. Hellpool. Bap bap.
Ya yürü. İnek. İnek öldüm.
Öldün mü?
Tüm işi ben yaptım, öldüm.
Neyse ben bayağı upgrade bastım. Base'de Hellpool bastım. La inek! Lan oğlum İlibuna skin'i giymiş bir de. Oha! Küçümsedim. Özür dilerim. Küçümsedim. Bayağı küçümsedim.
Pembe şu an dibindeyim pembenin. İstersen işini bitirebilirim. Aynen golem spamladı ya.
Aga be. Neyse ben hallederim. Adamı outplayleyeceğim. Bu kadar basit kanka.
Ya ilk twerk atalım 2-3. Bak dikkatini dağıttık şimdi. Bir de sıçan alacak muhtemelen. Sıçan. Oo. Oğlum fireball aldı. Kanka. Rahat dur ya inek. Gelecek mi? Korktu. Bekle.
Ya benim fireball'um nereye gitti?
Eğimsiz bot ya.
İkidir benim fireball'um kayboluyor. Tekrardan geri geldim. Geçen TNT'mi saçma sapan harcamıştım.
Hangi takım kaldı?
Bir tek green kaldı.
Bir tanesini trackleyeyim ya.
Lan yatak! Yatak! Ya!
Ne oldu?
Alamadım yatağı.
Ha ben de yatağımıza bir şey oldu sandım Kuzey.
Bir de benim fireball'larım nereye kayboldu da ortaya.
Hep birlikte dalarsak kazanırız Kuzey.
Evet.
Biz hep ayrı daldık. Bak gel şimdi nasıl dağılıyoruz iyi izle.
Pembe hala ayakta ya. O beni biraz şey... Yes!
Yes!
Sonunda!
Let's go Kuzey!
Sonunda!
Helal be!
Aa!
Ben işlerinden geçeceğim, merak etme.
İçim çıktı ya. Şu base'i patlatana kadar. Öldür lütfen. Hadi.
Let's go!
Let's go.
Dal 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 dal.
Hadi gaza geldik. Adamların yatakları kırılınca şey oldular. Demotive.
Nerede?
Öldür.
Let's go!
Helal. Son bir tane mavi kaldı.
Çok pis, çok pis Kuzey'le biz gaza geldik bu arada.
Aynen ya. Öf.
Adrenalin bastı.
Dördüncü denememde sonunda yeşil base'i patlatmayı başardım.
7 fireball. Adamın içinden çok pis geçeceğim.
Asıl soru adam nerede? Bence bunun sorulması gerek.
Adam oğlum buluruz adamı çok rahat. Ben midden emerald alayım, pusula alacağım. Adam green base'de.
Yaklaşıyorum. Green base mi?
Öyle gösteriyor pusula. Veya yok. Kendi base'inde oğlum.
Yani mavi mi?
Evet.
Ben maviye aşırı yakınım.
Ben de.
Ya Allah kahretmesin. Öldük.
Void'de mi? Değil. Bu kadar da atmıştım ya. Adam full elmas kılıç. Outnumber'layabiliriz hala. Canı kaç?
Fireball'la.
Fireball'um yok.
Adam nerede şu an? Hadi. Yes!
Yes!
Ha!
GG!
Çak! Oh! Arkadaşlar ikinci tura geçtik şimdi.
İkinci turda oğlum yaparız bence bunu ya.
Evet, bunu da başaralım, 2'de 2 olsun.
Değişik bir map. Adı Akropolis.
Tabii kimse yok, pembeye dalıyorum. Hiç kimse bana pembeye dalmayı engelleyemez şu an. Tamam, yün savunması yapmışlar ve ben tahmin et kimde makas var.
Ben yaparım.
Teşekkürler. Ben sana bahşiş vereceğim sonra. Bize dalan bir base yok.
Oğlum adamlar gelmiş de.
Aa! Hayır.
Kıramadı mı?
Kıramadım. Ama hemen geliyorum. Hemen geliyorum yardımına.
Kırdım.
Ben de killeri almana yardım etmeye geliyorum.
Bir tane aldım.
Öbürüne...
Öbürünü alamayacağım muhtemelen.
Ama ben desteğe geldim.
Ben kaptım. <laughs>
<laughs> Ölüyordum.
Gel hadi.
Şeye gitmeden derse kırmızıya.
Ne?
Kırmızı.
Öyle yapacağız zaten. Bu map'in güzel tarafı.
Evet, istediğin kişiye başla. 2 TNT alayım, garanti olsun.
Of. Adamlar base'de değil. Koş. Kır.
Aa! Evet, güzel.
Şimdi adam geri dönemesin diye yolu kapayacağım.
Hayır. Oh!
Hayır. Azıcık canı kalmıştı.
Geliyorlar.
Kuzey bir çekilsen.
Peki arada kaldım.
Adam da arada kaldı. Birisi gitti.
Yes, birini düştü. Ama hızlıca savunma yapmamız lazım. Yes, düştü.
İnek. Vallahi inek.
Hayır.
İnek. <laughs>
İnek. <laughs> Ay, adı köşede pustum. Adam gelince direkt aşağı attım.
Evet gördüm gördüm.
Ben de yellow takımın yolunu tutayım.
Halleder misin?
Hadi ya.
Ah, korktum ya. Desteğe geliyorum. Ya hadi ama.
Oğlum şu ne şey miydi? Cherry miydi? Hani neydi? Star Wars'ta bir ayımsı bir şey vardı ya.
Ha, onun sesi çıkıyor.
Yani onun sesi çıkıyor. Mavi. O mavi hemen solumuzdaymış.
Hi.
İntikam böyle alınıyor işte. Aşağı mı düştün?
Hayır. Adamla birbirimizi köprü köprü yaptık.
Kuzey sen oyala, helal helal.
TNT'ni al. Bırak köşeye, bırak köşeye. Üstten bırakırsan genelde olmaz. Ha, gerek kalmadı. Ay takım suckers. Kaçmam lazım. Hayır. Ya yeter. O sesten nefret ediyorum.
Oğlum neden bu ses çıkıyor her bir kişi öldüğünde? Ya adamların ölme sesi öyle Kuzey yani. Bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok bu konu hakkında. <laughs> Hayır.
<laughs> Çok kaliteli ses. Sarı takıma gidiyorum.
Şu an bütün yatakların kırılması lazım galiba. Sadece yellow kalmış oha.
Sadece yellow.
Minecraft'a girdik. Kuzey ya Kuzey. Gitti mi? Kuzey uzaklaş. Kurtaramayacaksın. Tekrar basayım mı? Tekrar bastım. Boş yere.
Hay sikeyim ya. Ege.
Uzaklaşabilir misin?
Sanırım.
Koş. Yardıma geliyorum.
Gel. Ay öldüm öldüm öldüm. Ege her şey sana bağlı.
Cidden mi? Cidden mi? Adam orada.
Ege adam orada tam dibinde, gir. Hayır. Ege. Fireball'la. Fireball.
Adam çok güçlü aga.
Hayır ya.
GG.
Cici. Üçüncü turumuza geçtik.
Üçüncü tur arkadaşlar. Bir önceki map'in aynısı geldi. Yaparız ya, yaparız. Bir önceki turda kaybettik ama olsun. Gel kuzey. Bence ilk elmaslara gidelim bu sefer. Strateji daha iyi bu arada, elmas stratejisi. Çünkü adamları gidişerek dalıyorsun ve o zaman direkt yani sorunsuz bir şekilde yok edebiliyorsun hepsini.
Hadi.
Tamam gel gidelim.
Hadi al.
Onlar bize geliyor yalnız.
Biraz daha üstten. Biraz daha. Çık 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 çık. Tamamdır.
Aşağı atlama.
Bırakıyorum.
Koy. Koy.
Tamam, burası mükemmel. Daha hadi. Hayır, nasıl kıramadım? Sen kır.
Kırdın.
Ha, kırdın mı? Tamam güzel.
Hepsini aldım. Bir tane geldi. Buradan da alsam kaç oluyor?
Ben sarıya gitmeyi planlıyorum. Gidelim mi? Ege izle.
Bir şey yapacağım bak.
Enayi.
Tamam, gerek kalmadı, hareket edelim.
<laughs> Ben yaptım işi.
Alta geliyor musun Jereton?
<laughs> Geliyorum. Onlar kaşındı. Ben köşede bekliyorum. Ben köşede bekliyorum. Sen de.
Kuzey. Kuzey. Beni izle. Zort. Zort.
<laughs> Zor. Ben kontrol ediyorum.
Oh!
Tamamdır.
Clutch attım.
Hiç kimse gelmiyor.
<laughs> Oha, bu loot'la ben bunları koyarım bu arada.
Hadi Ege. Hayır.
Kuzey, TNT'yi koy bari.
Koydum. Koydum, ikisi de patladı. İkisi de düştü. Zamanında mı?
Yes.
Zamanında mı?
Evet.
Zamanında. Çok güzel zamanlama.
Adamlar ne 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 ne.
Hayır baksana bir adamlar. Nasıl?
Bluetooth'a da düşülmez aga ya.
Hadi hadi.
Trap satın aldım.
Son bir altına ihtiyacım var.
Uuu, adamı destroyladım, gördün mü? İlk başta yanlışlıkla F5'e bastım orada. Orada ölüyordum.
Gel gel.
Oğlum bekle, Protection 3 satın alacağım.
Ege gel, Grey'de takılı kaldı.
Kırdın mı?
Kırmaya çalışıyorum. Ege koş. Yatakların önü açıldı. Hadi Ege. Yes, helal.
Yes! Harikayız.
Oo, greyler de gitti. Tek kırmızı mı aldım?
Efsaneydik bu arada.
Ben TNT'leri patlattım sen.
O klip efsaneydi. Kırmızı mı? Her türlü alırız zaten kırmızıyı. Oğlum adam boyut yap.
Oo, adam devrildi.
Kapa kapa kapa.
Kapadım.
Oğlum niye Lan ne oluyor? What?
Çekil Ege önümden. Kırıldı. Yes.
Kaç elmasın var?
0.
<clears throat> Hadi Kuzey. Bitecek. Son saniye. Heyecan dorukta.
Adamlar obsidyen yapmış. Geri dönüyoruz.
İnsanı da soğutuyorlar ama ya.
<laughs>
Bu intikamdı sadece arkadaşlar.
Elmas kazma almalıyız.
Kim lan?
Kırmızı takımdan biri onların yatağı yok.
Oğlum onların nesli tükenmemiş miydi bak.
Gelmedi.
Görmedim beni.
Daha geç hatırlıyorum. Ben bizim genç sanıyorum.
Oğlum ölün artık lan.
İnekler! Yes! Hadi öldür.
Yes.
Helal. Bu oyunu bitirmenin vakti sence de gelmedi mi?
Geldi.
Elmas kazma.
Aldın mı?
Evet. Hem de verimlilik güçlü.
Geliyorum. Bütün demirlerimi şeye harcayacağım. Bizim.
Tamam. Hayır Ege. Sen de lütfen. Hayır Ege, ödümü patlattın.
Yes! Oh! Orada adamı süpürdüm bu arada. Aldım birisini. Koş, koş Kuzey.
Allah'ım.
Bitti mi? Yok.
Hadi Kuzey.
Geldim.
2 saattir adamları oyalıyorum bir yere gitmesinler diye. TNT'leri yiyor istiyorsan Kuzey. Base'deyiz şu an. Niye Kuzey? Ah!
Yes! Ege! Ben adamı uzaklaştım. Hadi. Oh!
Yes!
Yes!
Çak!
Hadi. Hadi.
Kazandık! Let's go!
Let's go.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı eğlenceli turlardı, bayağı stresliydi.
Oh.
Ama sonucunda kazandık.
Evet.
Bayağı uğraştık bu video içinde gerçekten.
Evet.
Akşamlara kadar.
Video çektik bu videoyu tamamlayabilmek için. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Buraya kadar geldiyseniz like atıp abone olun. Hepinize görüşürüz.
Bay bay.